Evet, yine bir fantastik soru. Güzel bir soru bence. Şekil birim karelerden oluşmuştur. Şekilde kaç dörtgen vardır? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim size. Diyelim ki bunlara bir isim verelim. Şu dörtgene bir isim vereyim. Bunun adı A, B, sonra C, D. Şurada da uzun olan K, L, M diyelim. Buna da P diyelim. Buraya da R diyelim. Şimdi öncelikle şu bölgedeki dörtgen sayısını şimdi ben şurayı bir yuvarlığa alayım. Şurada kaç tane dörtgen vardır onun yapısını ben bir söyleyeyim. Ne diyeceksiniz bana? Diyeceksiniz ki burada yatay olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 taneden 2 tane alacaksınız. Sonra çarpı diyeceksiniz. Dikeylerden de 1, 2, 3, 4. 4'ün ikisi. 4'ün ikisi. Artı. Şimdi K, L, M, A şu uzun dikdörtgen içerisindeki dörtgenleri bulalım. Orada da bana ne diyeceksiniz? Dikey olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'un ikilisi çarpı çarpı. Sonra yataylara bakacaksınız. Yatay nedir? 1, 2, 3. 3'ün ikisi. Şimdi ikinci dikkat edeceğimiz nokta şu olmalı. Şu siyahla taradığım kısım iki kez sayıldığı için onu çıkaracağız. O kaç? Dikeylerden 1, 2, 3, 4. 4'ün ikisi çarpı yatay olarak 1, 2, 3. 3'ün ikisi. Burayı bir sonuçlandıralım. Şimdi altının ikilisi 15'tir. 4'ün ikilisi 6'dır. 15 çarpı 6'dan bunun 90 olduğunu söylüyoruz. 90 artı sonra 9'un ikilisi 36'dır. 3 ile çarpılır 108.
Eksi 4'ün ikilisi 6, 3'ün ikilisi 3. Buradan da 18 olur. Bunları topladığımızda 198'den 18 çıktığı zaman 180 tane dikdörtgen vardır diyoruz. Ha, bu bitmedi. Şimdi bizim asıl bundan sonra dikkat edeceğimiz nokta şu olmalı. Şimdi biz şu kırmızıyla gösterdiğim dörtgenleri sayamadığımız dörtgenler var burada. Mesela neler var? Diyelim ki siz burayı öncelikle PR'yi sabit tutarak dörtgenler oluşturacaksınız. PR'yi sabit tutarak. Şimdi PR'yi sabit tutarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 taneden bir tane alacaksınız. Sonra dikeylerden de 1, 2, 3. 3'ün biri artı diyeceksiniz. Bu sefer bu PR sabit tutulduktan sonra sayılan dörtgenleri saydım. Şimdi buraya da ne diyelim? TS diyelim. TS'yi sabit tutarak bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneden de ne yapacaksınız? Bir tane seçerken dikeylerden de 3 seçeceksiniz. O zaman 6'nın biri çarpı 3'ün, pardon bu 3'ün ikisi olacak. Çünkü oradan seçtik, sabitti, bu 3'ün ikisi. Buradan da 3'ün ikisi. Topladığımda ne yapar? 21, 18 daha kaç etti? 39. O zaman şunlarla da birlikte o zaman diyeceğiz ki bizim 180 üzerine 39 daha koyduğumuzda bunun içerisinde 219 tane dörtgen vardır diyoruz. Şimdi bunu sağ alt köşe kuralıyla da isterseniz onunla da çözelim ikinci yol olarak. Şöyle söyleyelim. Şu nokta bir tane dörtgene köşelik yapar. Burası 2, burası 3, bura 4. Sonra şurası 5. Sonra burası 2, 4, 6, 8, 10. Sonra tekrar bu alta düştüğü için 6. Sonra buraya ne diyeceğiz? 7. Geçtik diğer tarafa. Bu 3 niye? 1, 2, 3. Sonra buraya 6, 9, 12. Sonra şuraya 15 diyeceğiz. 15. Sonra bu ne yapacak? 6 taneyi buradan saydığımız için 6 da oradan 12 diyeceğiz. Sonra son olarak da buraya 6, 12. Buraya da ne diyeceğiz? 14 diyeceğiz. Sonra tekrar bu 4 tanesine, bu 5 tanesine, 6 tanesine, 7 tanesine, 8 tanesine. Sonra buraya geliyoruz. Bu ne yapar? 8, 10, 12, 14, 16. Bunları teker teker topladığımızda şurası 15 mesela, burası kaç? 43, burası işte 71, burası 12, burası 15, burası 18, burası 21, burası 24. Bunlar da tekrar toplanıldığında 219 tane dörtgen vardır diyoruz. Bu arada bizim Pascal Yayınları TYT Yeni Nesil Matematik kitabımızda bununla ilgili çok sayıda farklı sorularımız var. İddialı bir ürün, dev bir eser, tavsiye ediyoruz. Videomuzu izledikten sonra abone olmayı unutmayalım.